Evet arkadaşlar, şimdi elektrostatik konusunun artık son videosuna, yani son soru çözüm videosuna, çöz bitir testinin çözümüne geldik. Bir on altı soru daha çözeceğim ve bu konuyla ilgili kazanımları da bitirmiş olacağım. Size ne kalıyor? Size en az bir ya da iki tane daha kitaptan bu konuyla ilgili soru çözmek kalıyor. Yani bence güzel bir ünite daha bitirdik. Geçelim mi sorularımıza? Geçmeden önce kanalıma hala abone olmadıysan artık küsüyorum sana. Lütfen kanalıma abone ol ve arkadaşlarını lütfen buraya davet et. Bir iki de yorum yap alt tarafa. Çünkü o yorumlar benim için çok ciddi anlamda motivasyon kaynağı. Öyleyse gelsin birinci soru. Birinci soru diyor ki bana, yukarıdaki etkinlikte en üstteki cümleden başlayarak cümle doğru ise D, yanlış ise Y yolu takip ediliyor. Buna göre kaç numaralı çıkışa ulaşılır diyor. Bakalım. Benjamin Franklin artı ve eksi elektrik yüklerini keşfetti. Evet arkadaş, bu arkadaş artı ve eksileri hayatım, e, hayatımıza koyan kişi Benjamin Franklin. Birim yüke elementer yük denir. Hatta bir elementer yük diye biz bunu tanımlamıştık. Bu da doğrudur. Pozitif yük sayısı negatif yük sayısı da eşit ise o cisim nötrdür. Arkadaş buna da zaten biz temel bilgi olarak söylemiştik. Öyleyse çıkışımız bir, yani A doğru cevap. Kolay bir soru daha. Yukarıdaki özelliklerden kaç tanesi elektriksel kuvvetin özelliği olabilir diyor. Bir kere itme kuvvetidir. Bence olur. Neden? İtme de olur, çekme de olur. Kulomb kuvveti hem itebiliyordu hem çekebiliyordu. Temas gerektirmeyen kuvvettir. Evet, arada uzaklık olsa bile bu kuvvet oluyordu. Alan kuvvetiydi. Doğadaki dört temel kuvvetten biridir. Bunu ilk ünitemizde söylemiştik. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yüklerin çarpımı ile doğru orantılıdır. Bir kez daha yazıyorum. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare, görüyor musun? Dolayısıyla buradaki yüklerin çarpımıyla doğru orantılı, bu da doğrudur. Öyleyse bir, iki, üç, dört, beş tanesi de doğru Edirne'ymiş. Üçüncü soru. Yukarıda verilen olayların ne tür elektriklenme olduğuna dair uygun eşleşme aşağıdakilerden hangisinde doğru yapılmıştır? Şimşek oluşumu arkadaşlar, şimşek oluşumu bulutların birbirine sürtünmesiyle oluşuyordu.
Ve birbirlerine elektrik aktarmasıyla oluyordu. Evet, taranan saçların havalanması, bu da sürtünmeydi. Doğru mu? Peki ameliyathane zeminlerinin iletkenle kaplanması vücutta biriken statik elektriği ne yapıyorduk? Toprağa aktarmak için, yani dokunmayla elektriklenmeye giriyor. Dolayısıyla doğru cevabımız hangi seçenek? Evet, Denizli'ymiş. Özdeş K, L ve M küreleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılanan hangileri doğru olabilir diyor. Dikkat et, olabilir diyor. Diyor ki K'nın yükü pozitif ise, evet burası artı ise L'nin yükü de pozitiftir. O zaman burası da artıysa bunlar birbirini ne yapıyordur? İtiyordur. Bu sağladı. Buraya tamam. Olabilir dediği için tamam. L'nin yükü negatif ise, bak şimdi L'nin yükü negatif ise, yani şunu söyleyebiliriz. Bak bakalım, eğer ben buraya negatif diyorsam e burası da nötr ya da pozitif olabilir, doğru mu? M pozitif. Yani bu sefer bunlar da birbirini çekecektir. Ha, eğer L eksi ise K'nın da eksi olmasını söylerdik. Olabilir dediği için tek başına düşüneceğiz. Öyleyse ben bir ve ikiye zaten doğru dedim. Peki L'nin yükü pozitif ise, evet L pozitif ise K da pozitif ama M nötrdür. Nötr cisim hem pozitif tarafından hem de negatif tarafından çekilebiliyordu. Bu da doğru olabilir. Doğru cevabımız Edirne'dir. Bence biraz kompleks soru ama kolay bir soru. Dikkat et. Bilhassa birinci basamak T Y T'de çok çıkan soru tiplerinden biridir arkadaşlar. Beşinci soru. Yalıtkan ve sürtünmesi önemsiz yüzey üzerine sabitlenen şekildeki yüklü cisimlerden K cisminin L cismine uyguladığı elektriksel kuvvet F'tir. Şimdi bir dakika. K burada artı iki Q. L de burada artı iki Q ve bunlar bunu ittiğine göre F'miş. F değerini yazıyorum. F eşittir K çarpı iki Q. Görüyor musun iki Q burada? Çarpı iki Q. Bu iki Q da buradaki iki Q bölü aradaki uzaklığın karesi D karedir. Şimdi bana sorunun devamında ne diyor bak. Buna göre L cismine uygulanan toplam bileşke elektriksel kuvvet kaç F'tir? Arkadaş bu eksi iki Q artı iki Q'yu ne yapar? Bu tarafa doğru çekecektir. Doğru mu? Öyleyse F üssü yine konuşuyorum. K çarpı evet iki Q görüyor musun? Eksini yazmadım. Çarpı diğer iki Q bölü aradaki uzaklık yine D'nin karesi, gördün mü?
Yani öyleyse burası da F'tir, gördün mü? Öyleyse sağa doğru iki F'lik bir kuvvet uygulanıyordur. Doğru cevabımız Ceyhan. Altıncı soru. Yarıçapları iki R ve R, yükleri de artı yedi Q ve eksi Q olan şekildeki X ve Y küreleri birbirine bağlayan iletken üzerindeki anahtar kapatılıp açılıyor. Şimdi arkadaş ben bunu çat kapatıyorum. Yani bir yük geçişi sağlıyorum. Sonra açıyorum. Hatırlarsanız ben Q X üssünü şöyle yazabilirim. Q toplam bölü R toplam çarpı evet iki R. Gördün mü? O zaman Q X üssü eşittir. Şimdi dikkat. Kürelerin son yükleri Q X ve Q Y olduğuna göre bunların oranını soruyor. Toplam yükümüz yedi Q eksi Q daha altı Q bölü toplam yarıçapımız üç R çarpı iki R idi. Öyleyse Q X üssü eşittir ne çıkar? Burası iki, dört Q çıkar. E Q Y üssü de artık toplam yükümüz zaten bizim altı Q ise son durumda da toplam yük altı Q olacak. dört Q'su buysa iki Q de olacaktır. Buradan da rahatlıkla yani buranın artı iki Q, buranın da artı dört Q olarak altı Q'yu paylaşacağını ben biliyorum. Oranını soruyorsa doğru cevabımız Denizli'dir. Yedinci soru bence önemli bir soruya geldim. Dikkat et. Yalıtkan ayaklar üzerinde duran iletken iki R ve R yarıçaplı kürelere şekildeki gibi artı yüklü X cismi yaklaştırılıyor. Sonra bu küreler birbirlerinden ayrılarak önce K küresi nötr bir elektroskopun topuzuna dokunduruluyor. Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaş bir kere bunlar birbirlerine değiyorken ben burada bir artı Q yükünü getirirsem buraya eksiler gelecek. Burada da artılar fazlalaşacak. Doğru mu? Peki burası eksi Q üssü ise burası da artı Q üssü olur. Hatırlıyorsanız buradaki yarıçapları önemli değildi. Neden? Burada bir yük aktarımı vardı. Yük paylaşımı yoktu. Lütfen dikkat. Şimdi ne diyor bana? Diyor ki önce bunları ayır. Evet. Sonra bunu uzaklaştır. Artık K'nın artı Q'su, L'nin de eksi Q'su var. Doğru mu? Sorunun devamını okuyorum. Diyor ki önce K küresi nötr bir elektroskoba. Bak bakalım nötr bir elektroskop. K küresini dokunduralım. Dikkat et şimdi. Burası iki R. Eksi şey artı Q üssü. Dokundurduğum zaman ne olacak? Yani buraya artı Q üssü bölü iki elektroskop kürede yani K küresi de artı Q üssü bölü iki paylaşsın. Eşit paylaştığını düşünüyorum. Tamam mı? Yani bunun da yarıçapı iki R olsun.
Böyle bir şey söylememiş ama ben kolaylık olsun diye söyledim. Peki bir şey söyleyeceğim. Daha sonra bunu al. Dikkat et artık. Elektroskopum nedir? Artı Q üssü bölü iki. Buna neyi dokundur diyor bana? Evet. R yarıçaplı. Dikkat et. Eksi Q üssünü dokundur. Şimdi arkadaş burada yapraklar artı mıydı? Artı. Her taraf artıydı. Ama Q üssü bölü iki kadar yük vardı. E şimdi Q toplam yük ne oldu? Evet. Eksi Q üssü artı Q üssü bölü ikiden. Evet. Q toplam yük eşittir. Eksi Q üssü bölü ikiyi paylaşacak. Yani elektroskopun yaprakları bu sefer eksi olacak. Yani sonuç itibariyle elektroskop eksi işaretli hale gelecek. Doğru mu? Ben bir şey söylemiştim. Değerli bir şey söylemiştim. Eğer bir elektroskopun yaprakları artı sonra eksi oluyorsa önce tamamen kapanır, sonra tekrar açılır diyordum. Öyleyse önce tamamen kapanma Edirne'de, sonra tekrar açılma yine Edirne'de var. Doğru cevabımız E şıkkıymış arkadaş. Lütfen dikkat et. Çok güzel bir soruydu. Çok çıkacak sorulardan biridir. Dikkat et. Sekizinci soru. Sürtünmesi önemsiz yatay ve yalıtkan zemine konulan cisimlerden X ile Y birbirine doğru hareket ederken K ile L cisimleri birbirinden uzaklaşıyor. Buna göre aşağıdaki hangisi kesinlikle yanlıştır? Diyor ki X ile, bakın kesinlikle demiş, aman dikkat. X ile Z zıt cins yükle yüklüdür. Arkadaş burası artı Q, burası da eksi Q ise bunlar birbirini çat diye çeker. Bence bu kesin yanlış değil. K ile L aynı cins yükle yüklüdür. Arkadaş burası artı Q ise e bunun da artı Q olması lazım ki birbirlerini itsinler. Ya da eksi Q ise diğeri de eksi Q olması lazım. Yani aynı şartlı olması lazım. Bu da doğru. X elektrik yüklü, Y nötr olabilir. Evet, X artı Q'dur ama Y nötr olsa bile, artı da olsa eksi de olsa nötr cisimler hep çekiliyordu. Bence bu da doğrudur. Evet, bu da doğrudur. Dikkat et. Y elektrik yüklü, X nötr, o da olabilir. Anlaştık. Peki K ile L zıt cins yükle yüklüdür. Arkadaş K ile L'nin zıt cins yükle yüklü olma ihtimali yok. Çünkü bunlar birbirini itmiş. Kesin yanlış olan Edirne'dir. Şekildeki gibi topuzundan topraklanmış bir elektroskopa bir cisim yaklaştırıldıktan sonra toprak bağlantısı kesiliyor.
Bir dakika. Cismin yükünü vermemiş. Dikkat et. Bu durumdayken cisim uzaklaştırıldığında yapraklar açılıyor. Şimdi arkadaş ben buraya artı Q diyeyim. Attım yine. Dikkat et. Evet, buraya eksi gelecek. Nereden gelecek bu? Evet. Topraktan gelecek. Görüyor musun? Eğer ben cisme eksi deseydim bu sefer toprağa elektron gidecekti. Şimdi diyor ki cisim eksi yüklüdür. Kesinlikle doğrudur diye sormuş. Arkadaş, arkadaş benim cismim artı yüklü olsa da topuzu yüklüyorum. Eksi yüklü olsa da topuzu yüklüyorum. Öyleyse cisim eksi yüklüdür kesin değil. Şimdi ben önce bunu kestim. Sonra bunu uzaklaştırırsam elektroskopum eksi yükle yüklenir ve yapraklar açılır. Doğru mu? Peki ben neyle yükledim bunu? Eksi yükle yükledim. Peki artı yüklü bir cisim yaklaştırarak yaptım. Öyleyse elektroskop ile cisim e, cismin yük işareti zıttır. Yani cismin ilk yüküyle elektroskopun son yükü zıttır arkadaşlar. Öyleyse bu doğrudur. Elektroskoptan toprağa yük geçmiştir. Evet, artı olduğunda topraktan elektroskopa yük geçer. Eksi olsaydı bu, evet, elektroskoptan toprağa yük geçerdi. Dolayısıyla üç de kesin doğru değil. Yalnız iki, B şıkkı doğru cevap. Yüklü K L M cisimleri şekil birdeki gibi ikişerli D aralıklı olarak konulduğunda birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin sütun grafiği şekil ikideki gibi oluyor. Cisimlerin yük miktarları Q K, Q L, Q M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaş, şimdi ben buraya F, iki F, üç F diyeyim. Atıyorum abi ben buna. Şimdi birincisinde üç F'miş. Dikkat. İkincisinde iki F'miş. Üçüncüsünde de F'miş. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz sanki. Bakın L'ler aynı burada, görüyor musunuz? Dolayısıyla K ile M'yi kıyaslayabiliriz. Kim daha büyük? üç F daha büyükse Q K büyüktür Q M'dir. Şimdi dikkat. Burada da M'ler aynı, gördün mü? Öyleyse L ile K'yı kıyaslayabiliriz. Öyleyse iki F daha büyük, K ise burada F olduğuna göre o zaman Q L de K'dan büyüktür. L, K, M yani Ceyhan doğru cevabımızmış. Bence güzel bir soru. Dikkat et. on birinci soru. Artı yüklü K küresi ile nötr L ve M levhaları şekildeki gibidir. X anahtarı kapatılırsa M'nin yük dağılımı aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Bu senin e, föyünde düzeltilmiş olarak var. Burada hatalı çıkmış. Ben bunu kapattığım an nötrdü. Artı burası da artı olacak. Doğru mu? Her taraf artı olacak. Peki artık ben bunu açsam da kapatsam da L artıdır. Peki L ile M arasında bir etkileşme var. Yani eksiler buraya toplanacak. Ancak artılar diğer tarafta olacak. Doğru mu arkadaş? Ha, sonuç itibariyle L'nin her tarafı artı iken M'nin L'ye yakın tarafı eksi. Görüyor musun? Ve L'den uzak tarafı da artıdır. Peki bir şey söyleyelim. Eğer özdeşse K ile L toplam yükü eşit paylaşır. Ancak M'nin yükü nedir arkadaşlar? Buraya toplanan yük daha az olur. Ha, bunları uzaklaştırırsam yine M nötrdür. Aman dikkat, böyle ufak oyunlar yapılabilir. Buna dikkat et. on ikinci soru. Yatay ve yalıtkan düzlemde sabit tutulan cisimlerin yük miktarları verilmiştir. O noktasındaki cisim, cisim serbest bırakıldığında hangi yönde hareket eder? Arkadaş şimdi burası artı iki Q, burası da artı iki Q, görüyor musun? E bu da artı, artı artı itti. E artı artı itti. Uzaklıklar aynı, kuvvetler aynı. Buradaki kuvvetler birbirini götürdü. Öyleyse arkadaş ya bir yönünde gidecek ya üç yönünde gidecek. Sorun var mı? Bence yok. Peki bu eksi artıyı çekti, bir F kadar çeksin. E buradaki eksi iki Q aynı uzaklıkta bunu daha fazla çekecektir. Dolayısıyla net kuvvet bir yönünde olacak. Yani cisim bir yönünde hareket edecektir. Doğru cevabımız A. X ve Y elektroskoplar arasındaki anahtar kapatılınca elektroskopun yaprakları kapanıp tekrar açılıyor. Bir dakika. X elektroskopun yaprakları kapanıp tekrar açılıyormuş. Şimdi bu kapanıp açılmada ne oluyor demektir? Yükünün işareti değişiyor demektir. Tamam. Yani öyleyse burası artı Q olsun. Burası da artı üç Q olsun. Şimdi bunlar arasında herhangi bir yük alışverişi olduğunda X'in yaprakları kapanıp açılabilir mi? Hayır. Dolayısıyla kapanıp açılabilmesi için ne olması gerekiyor biliyor musun? Bu artı üç Q'nun Eksi üç Q olması gerekiyor. İşte eksi üç Q olduğunda toplam yük ne olacak? Eksi iki Q olacak. Dolayısıyla bu sefer eksi Q'yu paylaşacaklar için başlangıçta bu artıydı. Kapanacak, tekrar açılacak. Görüyor musun? Öyleyse yükler zıt işaretlidir. Kesinlikle doğrudur. X'in yük miktarı daha fazladır. Arkadaş X'in yük miktarı daha fazla değildir. Çünkü yükün işareti değişiyor. Burada da yanlış. Şimdi arkadaş Y'nin yaprakları biraz kapanır. Şimdi ben eksi iki Q'nu Q'sunu buna Q'sunu da buna aktarırsam eğer ne oldu arkadaş? Yapraklar biraz kapanacaktır. Biraz ama. Yani art, eksi üç Q'dan eksi Q'ya indi. Sonuç itibariyle yapraklar arasındaki açıklık azalacaktır. Yani bir ve üç Denizli doğru cevap. Aynı düzlemdeki konumları sabit K, L, M, N ve O noktalarındaki cisimlerden O noktasındaki cisim serbest bırakıldığında okla gösterilen yönde harekete başlıyor. Şimdi önemli bir yer. K noktasındaki cismin yük işareti artı. Evet. Ve yük miktarı M'dekinden fazla olduğuna göre aşağıdaki yargılar hangisi kesinlikle doğrudur? Bölmelerde eşitmiş. Peki o zaman şöyle bir şey söylesek. Şimdi bir kere K ile M arasında yani ya bu tarafa bir net kuvvet olacak ya bu tarafa bir net kuvvet olacak. E şimdi ben artık bu yeşil vektörle hareket ettiğime göre bu olmaması lazım. Yani bu tarafa doğru olmak zorunda. Şimdi arkadaş Q K büyük müymüş Q M'den? Şimdi burası artı Q olsaydı bu bunu iterdi. E bu da artı olsaydı e bu da bunu iterdi ama Q K daha büyük olduğu için aşağı doğru olurdu. Ha öyleyse dikkat et. Burası eksi Q olmak zorunda. Eksi Q olduğunda bu çekecek. M de çekiyorsa Q K daha çok çekti. M de itiyorsa zaten o yönde oldu. Bir kere kesinlikle ve kesinlikle O'daki yükün eksi işaretli olduğu nettir arkadaş. Peki geldik buraya. Burada ise L ile N. Şimdi N bunu çekiyorsa L de itiyorsa bu denge sağlanır. Doğru mu? Peki N bunu itiyorsa, L bunu daha çok itiyorsa yine sağlanır. Sonuç itibariyle N ve L'nin yükünün işareti ve büyüklüğüne göre her şey değişir. Öyleyse seçenekleri okuyorum. O noktasındaki cisim yük işareti eksidir. Eyvallah, A şıkkına koymuşuz zaten. Bu kesin doğru. N noktasındaki cismin yük miktarı L'dekinden fazladır. Evet, N'deki daha fazla ise, atıyorum burası eksi ise, e bu artı, bu da artı olduğunda bunu sağlar. Ama bunlar eksi ise bu sefer sağlamaz. Dolayısıyla diğer seçeneklerin hiçbirisi kesin değil. Kesin olan sadece A'dır arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana'dır. Sondan bir önceki soru. Sürtünmesi önemsiz yalıtkan düzlemdeki K ve M cisimleri sabitlenmiştir. K M arasında şekildeki gibi serbest bırakılan L cismi hareketsiz kaldığına göre K ve M cisimlerinin Q K ve Q M yüklerinin oranı nedir? Arkadaş ben burada Q üssü yükünün ne olursa olsun, ister artı olsun ister eksi olsun, ister iki Q olsun ister beş Q olsun, benim için hiçbir şey anlamı yoktu. Yani eğer burası artıysa, burası da artı Q K ise bu bunu iter. Bak bakalım buraya. E bu zaman bunun da Q M olması lazım. Bunun da itmesi lazım ki birbirini dengelesin. Yani L hareketsiz kalsın. Öyleyse F K eşittir F M'dir. Doğru mu arkadaş? O zaman yazıyorum. K çarpı evet Q K çarpı Q üssü, görüyor musun? Q üssü burada. Bölü D kare. Aradaki uzaklık bu. Yine eşittir. K çarpı Q M çarpı Q üssü, görüyor musun? Q M burada. Aradaki uzaklık iki D'nin karesi. Gördün mü? Öyleyse hemen işlemlere devam. Şuradan K'lar gitsin. Bak Q üssüler gitti. İşaretine de bağlı değil. Yük miktarına da bağlı değil. Öyleyse Q K bölü D kare eşittir Q M bölü dört D karedir. Bunlar da giderse Q K bölü Q M oranı bir bölü dört, yani A şıkkı olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi geldik son soruya, on altıncı soruya. Hadi bakalım ünitemizin son sorusu. Aynı düzlemdeki elektrik yüklü X, Y, Z cisimlerinin her birine etkeden bileşke elektriksel kuvvet F X, F Y, F Z'dir. Buna göre bunların hangisi sıfırdır diyor.
Şimdi burada en güzeli şu. Artı Q, artı Q, artı Q'muş. Gördün mü? O zaman hiçbir işlem yapmama gerek yok. X'in Y'ye uygulamış olduğu kuvvet bu tarafa. Q'lar aynı, D'ler aynı. E, Z'nin Y'ye uygulamış olduğu kuvvet yine artı olduğu için bu tarafa. Evet, Q'lar aynı, D'ler aynı. Öyleyse bunlar birbirini götürür. Ne oldu arkadaş? Y'ninki sıfırdır. Peki hocam diğerlerine de bakalım. X Z'yi iter. F X doğru mu? Peki Y de Z'yi iter. E, dolayısıyla X de bu şekilde itilecektir. Sonuç itibariyle bunlar birbirini götüremeyeceğinden dolayı X ve Z'ye uygulanan kuvvetler sıfır değil ama Y'ye uygulanan bileşke kuvvet sıfır. Yani doğru cevabımız Bolu'dur. Kolay bir soruyla kapattık. Bence dikkat etmen gereken bir konuydu. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Yani sonuç itibariyle elektrostatik kısmı da T Y T'nin ve dokuzuncu sınıfın ünitesi olan bu konuyu da bence güzelce bitirdik. Çok zor bir konu değil ama üzerinde durmanız gereken, soru tiplerini çalışmanız gereken bir konuydu. Bilgi olarak çok fazla bir kavram yoktu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bundan sonraki konumuz artık onuncu sınıf ünitelerini anlatmaya başlayacağım. Doğru akım devrelerinden bahsedeceğim ve iş birazcık daha farklılaşacak. Evet, kanalıma abone olmadıysan artık artık bir kanalıma abone ol. Ee, ve arkadaşlara lütfen söyle. Yapacak olduğu şey çok basit. Tık tık. Abone oldun, bildirimleri aç. Bu kadar. O nedenle artık bu kadarlık emeğe de lütfen saygı ve bu konuda da sizden destek bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.